Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Peki tekrar soruyorum. iki bin yirmi beş yılında nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Ekonomik ve siyasi anlamda daha güçlü bir Türkiye hayal ediyorum. Hepimize mutlu yıllar.
iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti sence ülkemiz için?
Sonlara doğru biraz kötü geçti ama yine de ayakta duruyoruz. iki bin yirmi beş daha güzel geçer inşallah.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
E, Ekonomide, e, başta ekonomide olmak üzere, e, iç politikada, güvenlik alanında, yani Türkiye'nin bir güvenlik sorunu da var çünkü Türkiye'nin etrafı ateş çemberi adeta.
Orta Doğu çok karışık.
Evet, Orta Doğu çok karışık. Yeni bir mülteci akınından Allah bizi korusun. Onun dışı...
Ne kadar çok mültecimiz varmış, bir sürü gitmiş, haberimiz yok.
Evet. Yok, çok gitmezler. Daha orada gidilecek bir ortamları yok ama ama e, yenileri gelmesin diye dua etmek lazım ya da ona yönelik temennilerde bulunmak lazım. Eskiden e, işte sağlık, bol para, işte e, buna benzer temennilerimiz olurdu. Şimdi daha fazla yoksullaşmamak, yani Türkiye'nin bulunduğu mevzide tutunması ve bir adım daha geriye gitmemesiyle ilgili temennilerimiz yoğunlukta. Yani inşallah iki bin yirmi dördü aratmayan bir iki bin yirmi beş yaşarız. On, her gelen gideni aratıyor çünkü.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Siz neyim hanımefendi? Siz neler söylemek istersiniz?
Ben babama katılıyorum tamamen.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Nasıl bir iki bin yirmi beş Türkiye'si hayal ediyorsunuz efendim?
Vallahi şöyle söyleyeyim, herkesin zengin olacağı, bizim devletlimizin bize bol bol emekli parası ödeyeceği. Ben mesela on iki bin beş yüz lira emekli alıyorum. Neyse kocam zengin olmasa <laughs> yaşayamayacağım. <laughs> Bol bol paralı ve Sayın Cumhurbaşkanımızın aylıklarımıza bol bol zam vermesi, daha rahat yaşamamız. Tabii ben zengin koca buldum, yırttım. Allah <laughs> zengin koca arayanların darısı başına.
Eyvallah efendim, sizden
Evet.
İyi yıllar diliyorum herkese.
alayım.
Herkesin gönlüne göre olsun her şey.
Gitmeyin efendim. Nereden takip edeceksiniz?
Teşekkür ederim.
Git buradan hanımefendi, bir dakika.
Hoşça kal.
Gitmeyin, buradan takip edeceksiniz. Egenet T V, Egenet T V YouTube'dan.
Tamam Ecem. Tamam. Harikasın.
Abone olur musunuz kanalıma?
Olurum.
Süpersiniz. Eyvallah. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Kimliğim. Merhaba. İyi misiniz? Afiyet olsun. Konu nasıl bir iki bin yirmi beş yıl Türkiye'si hayal ediyorsun? Nasıl, zor mu? Evet gençler. Buyurun.
Merhaba arkadaşlar. Durun, durmanızı gerekiyor. Nasıl bir iki bin yirmi beş Türkiye'si hayal ediyorsun? Dur. Böyle yandan yandan gidersen nasıl röportaj yapacaksın?
Ay, teşekkür ederim. Umarım daha kötü değildir. Yani bu kadar. Başka bir şey söylemeyeyim.
Nasıl geçti ülkemiz için iki bin yirmi dört yılı sizce?
Yani yirmi üçteki felaketten sonra biraz toparlanmaya çalıştık ama çok başarılı olduk.
Dur, konuşamazsın.
Yani inşallah her şey düzelir. Daha huzurlu, mutlu, sağlıklı yıllarımız olur diyorum. Herkese yeni yıllar diliyorum.
Tamam, teşekkür ederim. Gitme.
Hayal edemiyorum ya. Gelecek melecek umut yok yani.
Neden abi?
Hoşlanmıyorum abi. Yaşamaktan hoşlanmıyorum.
Niye abi bu kadar bıktın mı hayatından?
Bıktım abi ya.
Niye abi?
Vallahi kafamı sıkacağım az kaldı yani.
Yok artık sen de ya.
Vallahi billahi abi ya.
Abartma, o kadar da değil yani.
<laughs> Öyle abi vallahi.
Abi nedir seni üzen şeyler ya?
Abi genellikle insanlar üzüyor beni ya. Herkesi insanlar üzüyor yani. Vallahi billahi yani. Öyle abi. Bu kadar yani.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim abi.
Eyvallah. Merhaba kızlar, nasılsınız?
Merhaba, çok iyiyiz.
Nasıl bir iki bin yirmi beş yılı hani hayal ediyorsun Türkiye için?
İnşallah yönetimimiz <laughs> değişir abicim. Çünkü çok kötü bir haldeyiz ülke olarak. Ee, bir de aşk, ilişki, arkadaşlık her şey çok güzel gelir inşallah. Ama öncelikle yönetimin değişmesini istiyorum. Düşüncelerim bu kadar. Kolay gelsin sizlere. Görüşürüz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abi yani çok iyi düşünüyorum ama yani belli olmaz abi, Allah kader. Yapacak bir şey yok.
Peki ülkemiz açısından iki bin yirmi dört yılı nasıl geçti sence?
Abi hem iyi hem kötü geçti. Bir ortada bir yıldı bence.
Diyorsun.
Vallahi böyle.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Barış, sağlık, mutluluk, huzur.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı sizce ülkemiz için?
Gayet gayet iyi. Sıkıntı yok. Ha, ülkemiz için
Ülkemiz için hocam.
karmaşık.
Diyorsun.
Evet.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
iki bin yirmi beş yılında huzurlu, eee, ekonomik olarak daha özgür. Eee, aslında anlatacak çok şey var ama şu an çok özetleyemiyorum bunları.
Aniden yakalandık çünkü.
Evet, çok beklenmediğimiz, çok absürt olaylarla karşılaştık.
Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı sence ülkemiz için?
Ya benim için çok öngörülemez geçti. Artık bazı artık yaşam şartlarından geçtim ama e, insani ol- olayların çok dışına çıktık. E, çok hazmedemediğimiz çok olaylar oldu. En azından toplumun bu konularda bilinçlenip daha özgür, daha bilinçli bir toplum hayal ediyorum yani.
Eyvallah, sağ ol, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gitme bir dakika.
Müthiş.
Nasıl yani?
Bizim gibi. Değil mi abi?
Ha, siz de müthişsiniz.
Evet abi, böyle
Eyvallah. Abi nedir idealleriniz? Ne olmak istiyorsunuz büyüyünce?
futbolcu abi. Futbolcu.
Sırayla tek tek alayım.
Ben futbolcuyum abi. Kariyerim yani en sevdiğim en sevdiğim oyuncu da idolüm de Neymar.
Evet.
Bu kadar yani.
Gelin şöyle kenara, araba geliyor.
Peki abi.
Sen deyim delikanlı.
Ben de mi?
Abi ben de futbolcu olmak istiyorum.
Evet.
Kariyerim açısından ve idolüm gibi Mauro Icardi.
Diyorsun.
Evet abi.
Sen
Abi ben de şimdi Fenerbahçe idolüm.
Dur. Heh, söyle.
Abi ben de
Yerinde dur, yerinde.
Abi yerinde dursana.
Tamam, yapmayın.
Abi ben de futbolcu olmak istiyorum. İdolüm de Alan Sentimen Maximin.
Teşekkür ederim. Bir şey. Sıradan alıyorum tek tek.
Ee, ekonomik açıdan gelişmiş, e, refaha erdiğimiz bir Türkiye hayal ediyorum.
Sen değil.
Evet, hepimiz öğrenciyiz. Ekonomik olarak çok zor şartlarda okuyoruz. O yüzden güzel bir yıl olsun.
Ee, Ben kadınların, çocukların ve hayvanların özgürce yaşayabildiği bir ülke hayal etmek istiyorum.
Devletimizin S M A'lara destek vermesini istiyorum. Bu kadar.
Teşekkür ederim.
Umut hep var. O yüzden güzel dilekler dileyelim. Ee, güzel umalım, güzel sonuçlansın. Herkese hayırlı, bereketli, huzurlu, mutlu, sağlıklı bir yıl olsun.
iki bin yirmi dört nasıl geçti?
İdare eder.
Diyorsun.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Yani dünya standartında gerçekten yaşanabilecek bir Türkiye hayal ediyoruz. Umarım daha iyisi olur. Şu anlık düşüncelerimiz böyle.
Evet. iki bin yirmi dört nasıl geçti?
Birazcık sıkıntılı, zorlu ama hayat devam ediyor.
Kardeşim değil.
Abi benim de aynı şekilde ya. Çok söyleyecek bir şey yok yani. iki bin yirmi dört iyiydi. Çok iyi değildi normalde. iki bin yirmi beş daha iyi olacak gibi hissediyoruz.
İnşallah.
İnşallah belli başlı mantıklı kararlar alırız. Yani ona göre yolumuza bakarız yani.
Eyvallah, Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet.
Türkiye.
<laughs> Abi ben Türk değilim falan demişim şimdi. Ee, ya şöyle. Vallahi hayal etmiyorum artık ya. Yemin ederim gerçekten hayal etmiyorum. Hayal bile edemiyorum ya.
Yok yok o kadar değil ya.
Var mı bir şeyler abi? Türkiye'miz için
Ya şöyle aslında istediğimiz şey ne? E, finansal özgürlük. Onun dışında şu anda gençlerin pek bir derdi yok ya. Gerçekten fi- her bütün dertlerimiz Tüm dertlerimiz finansal probleme bağlanıyor şu anda.
yok mu? Eyvallah.
Hepsinin altında o yatıyor. Yani temeli düzgün atılmadığı için hepsi gidiyor. Öyle söyleyeyim.
Eyvallah. Ee, iki bin yirmi dört nasıl geçti sence ülkemiz için?
Abi bireysel sorsan çok güzel cevaplar vereceğim ama. <laughs> Ya şöyle, benim için hep ilkleri yaşadığım bir sene oldu. Her şeyin ilk defa yurt dışına çıktım, ilk defa işte e, yeni bir sektöre atıldım gibi. Hep ilkleri yaşadığım bir sene oldu. iki bin yirmi beş için de enleri yaşadığım bir sene bekliyorum kendimce.
Eyvallah kardeşim diyeyim.
Evet, soruları baştan alalım ama.
Abisi iki bin yirmi beş yılında nasıl bir Türkiye hayal ediyorsun?
Ee, iki bin yirmi beş yılında nasıl bir Türkiye? Saygı ya. Şimdi biz Kıbrıs'tan geliyoruz. Kıbrıs'ta herkes birbirine saygılı. Ee, ülke farkı var. Aslında baktığın zaman seksen ikinci yıl deniyor. Yani yavru vatan deniyor ama e, saygı var işte ise Kıbrıs'ta. Ama Türkiye'de hiçbir yerde saygı yok. Ee, millet hani önce kendinden dışında karşıdakini düşünse daha iyi olur. Herkes çok daha mutlu olur diye düşünüyorum. Çünkü Kıbrıs'ta biz öyle yaşıyoruz. Ee, onun haricinde...
Ülke olarak daha mı, Türkiye'de daha mı sosyal Kıbrıs?
Sosyal devlet.
Sosyallik açısından bir şey diyemem ama e, daha medeni diyebilirim.
Eyvallah.
Çok çok daha medeniyet var. Yani onu söyleyebilirim rahat bir şekilde. Hiç değilse yan baktıdan millet birbiriyle kavga etmiyor. Ya da trafikte, şöyle diyeyim, trafikte korna sesi yok mesela Kıbrıs'ta baktığınızda. Ama şu an burada korna çalmadan iki dakikalık mesafeye gidemiyorsunuz. Böyle bir yer. Yani biz geldiğimiz zaman şaşırıyoruz, ne var, nasıl böyle bir yer diye. Bir an önce Kıbrıs'a geri dönmek istiyoruz. Ki biz bunu Türk olarak düşünüyoruz. Yurt dışındaki insanlar kim bilir ne düşünüyordur. Durum vaziyet bu. Başka soru var mı?
Sağ ol kardeşim diyeyim.
Merhaba. Ben eee, açıkçası iki bin yirmi dördün Türkiye için güzel geçtiğini düşünüyorum. Eee isteğim tabii ki bizler için, Türk, Türkler için her şeyin çok çok daha güzel olması, bütün sorunların çözülmesi ve eee, ülkenin aydınlığa tekrar kavuşması. İsteğim budur. iki bin yirmi beşten de isteğim budur yani. Umarım ki halkımız, insanımız tekrar mutlu olsun. Birbirimizi sevelim, sayalım. Budur.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizler için de
Zihniyet açısından daha iyi bir Türkiye hayal ediyoruz. Yani eşitliğin daha çok olduğu, işte kadın cinayetlerinin, hayvan cinayetlerinin, insan cinayetlerinin daha az olduğu bir Türkiye hayal ed- etmek istiyoruz.
sen
Evet, olmasını aynı istiyoruz. Katılıyorum yani.
diyorsun. Nasıl geçti iki bin yirmi dört yılı sizce?
Ya bireysel olarak ya benim açımdan iyi geçti yani. Gelişme süreci gibi bir şeydi. Türkiye açısından bakarsak çok iyi geçtiğini düşünmüyorum açıkçası. <laughs>
Teşekkür ederim.